Kaç farklı tür yakalandı bu videoda? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Doğru bilenler arasında bir çekiliş yapalım.
Tamam.
Ondan sonra verelim.
Berk bir tişört gönderse. E benim de bir şey göndermem lazım o zaman.
E gönder. Sen de tişört gönder.
Tamam, ben de Full Fish'in yeni çıkan silikonlarından göndereyim.
Silikondan gönder. Tamam.
Tişört, Full Fish silikonlar.
Silikon.
Berk yengeci gördün mü? Helmet Crab. Kendine kabuk yapmış kapaktan.
Saklanıyor bak bak bak. Beni gördü saklanıyor, gördün mü? <laughs> Bugün hedef.
<laughs> Bütün gün beraberiz yine. Bugün hedefte offshore'da tabii e, Marlin var ilk önce. Marlin güzel olur, iyi bir mücadele ama Dorado bol bol yakalarız diye tahmin ediyorum. Bakalım büyük balıkları kovalayacağız. Akşam dönüş yolunda fırsat olursa söyledim ben onlara, yine jig de yapalım. Trolling bizde de yapılan bir av değil çok fazla. Biz de arada yapıyoruz, seviyoruz ama trolling çekiyorsun, balık atlıyor yani. Hani ben kendim biraz çalışayım istedim. O yüzden dün bayağı bir popper attım. Oynak görürsek çöplerin, kütüklerin altında oluyor balıklar, atacağız yine.
Tamam.
O ekip de buradaymış.
Dostum şimdi bir sporumuzu yapalım, ondan sonra let's go.
Evet.
Vallahi iki yüz iki yüz elli metreden balık çekmek kolay değil. Bir de büyük balık çekiyorsun. Hakikaten bitiyorsun. O yüzden sporumuzu da ihmal etmemek gerekiyor.
O zaman spor sonrasında balıkta yine beraberiz. Suat abi.
Berk söyledi gereken.
<laughs>
Ama Ekvator'un güzel tarafı ne sevgili dostlarım? on bir ay deniz böyle. Yani burada bizim Karadeniz'deki gibi, Ege'deki gibi fırtınalar bilmem neler sadece bir ay oluyor fırtına ayı. Onun dışında on bir ay deniz sadece siveller oluyor. Ama böyle köpüklü dalgalar ve fırtınalar olmuyor. Ekvator olması sebebiyle. Ben de diyorum ki coğrafyaları güzel, yani hava sıcak. Deniz her zaman balığa çıkabilecek müsaitlikte. Her türlü meyve var. Aslında burası balığa gönül vermiş insanların belki işte emeklilikte gelip birkaç ay vakit geçirebileceği de bir yer. Çok ucuz çünkü burada hayat.
Kesinlikle.
Gider, gidip Dubai'de yazlık almak yerine buradan bir yazlık alıp burayı tercih eden de bu. Biraz ne istediğinle ilgili yani ama bu Güney Amerika biz balıkçılar için bence nirvana, cennet bir yer yani.
Cennet.
Aldım şimdi değilsen alacağım diyor.
Tamer abi harikasın valla.
Ama bu geliyor.
Tamer'im hadi.
Güzel güzel.
Balık göründü.
Abi o ayna verdi. Ayna verdi. Çok güzel. Devam abi. Devam. Büyük balık abi.
Gelmiyor ki hayvan.
Büyük balık. Şeylerden. Yo sarı kuyruk.
Oo, güzel bir şey bu.
Oo! Woohoo! Bu ne abi? Kuyruktan mı yakaladın?
Kuyruktan yakaladım.
Öyle bak.
Ay!
Çek çek çek.
Oh! Tamer abi bu ne ya?
<laughs> Çok güzel.
Kemal ne yakaladın ya? Ha?
Abi çok güzel.
Ver abi.
Dudaklara bak yalnız. Angelina Jolie gibi.
Abi bu bu ne? Ne balığı bu ya?
<laughs>
African Pompano'ya benziyor, mırmıra benziyor. Garip bir şey.
Abi.
Harikasınız abi. Harikasınız.
Çok iyi.
Duygularınızı alalım Tamer Bey.
Güzel.
Vallahi çok güzel bir balık aldık.
Beğendik.
Renkleri
Çok güzel.
Daha önce
İlk
falan harika.
yakalamadığımız G T'ye benziyor biraz.
defa böyle bir şey. Evet.
Böyle akya familyası gibi.
Çizgili çizgili G T gibi bir şey.
Ama böyle lezzetli bir şeye de benziyor ya.
Çok güzel. Zebra gibi. Zebra gibi.
Ha?
<laughs> Çok tatlı. Senin dediğin gibi yaptım bunu. Öyle aldı.
Ha jig mi?
Ha. Hani.
Tamer'im kaptı bu işi ya.
<laughs> Vallahi
Ha?
Çak abi harikaydı ya. Güzel başladık.
süper ya.
Çok güzel.
Atlayacak şimdi.
Evet.
Ha?
Balık var abi, geliyor.
Atlayacak.
Vuruş, an, vuruş anını çek.
Atla.
Çekiyorum.
Aldı, aldı.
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 Vuruş anı.
Nice.
Woohoo!
Çok iyi ya.
Harika oldu valla.
Ha?
Çok iyi oldu.
Dur. Sen ne yaptın?
It's the clutch. It's
Aldı.
Abi aldı.
nice.
Oo!
O da aldı. Aldı.
Jig de aldı.
<laughs> Çok iyi.
I said you, your jig is good.
Aa.
Gitti mi?
Yeah, this one need a little bit more drag.
He missed it. Ee, biraz daha more drag.
A, a little bit.
Biraz daha sık diyor.
Sıktım, sıktım.
Sıktın mı?
Sıktım.
Tamam abi.
Ben
Kakıcı al Tamer.
Oh,
Kakıcı al.
kakıçla mı alayım?
my, my, my.
Kakıç versene kakıç.
Mahi, Mahi aldı o da.
Ha?
Abi herkes bir şey alıyor şu an.
<laughs> Çok iyi ya.
Herkeste balık var. Oo, Mahi çok güzel geliyor. Ee, we need this one. Bak şişesi.
Sure, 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 sure.
Shark geldi.
Ah, ah.
Köpek balığı yedi abi.
Köpek balığı bir parça kaptı.
Oo, köpek balığı arkasında.
He's gonna jump, I think.
Geliyor abi. Oo, oo boyuta bak. Boyuta bak. Abi köpek balıkları arkasında.
Şşt, çabuk.
Köpek balıkları arkasında. Sar.
Hey, careful with the shark.
Yeah, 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 yeah. Sar. Tamer abi hızlı. Haydi Tamer abi. Abi balık inanılmaz büyük.
Kaçır.
Çok güzel balık.
Kaçır.
Hadi.
Ah, yapma be.
One more, one more, one more. Tamam aldık abi. Balık güzel. Pull, they are eating, they are eating.
Aldı. Aldı.
Oh, my, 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 my.
Aldı.
Another mahi.
Yeah.
Mahi.
Ah.
Suat abi mahi aldı. Buradan çekiyorum.
Oh.
Careful with the rod.
Suat abi. Suat abi inanılmaz güzel mahi. Woohoo! Suat abi.
I got it.
Çek kakıç ver.
Abi müthiş.
My, my.
Kalk.
Müthiş bir başlangıç.
Abi kamışa bak senin ben.
Evet evet kamış. Bayıldım abi, bayıldım.
Gençler çekim yapın.
Üç parça travel kamışı.
Abi do çok güzel mayı.
Çek, çekim yapsana yavrum.
Çok güzel mayı.
Aa geldi.
Geldi geldi abi. Abi arkadan köpek balıkları geliyor. Hızlan.
Yavrum senin oltayı çek.
Para la foto, que para la
Getiriyorum.
Bu büyük bu.
foto la cabeza.
Getiriyorum.
Evet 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 büyük büyük.
Çok güzel.
No, no.
Hadi. İşte bu be aslanım be.
Dur. Dikkat et dikkat et dikkat et.
Kakıç nasıl vurulur gösterdi bize. Ha, kakıç nasıl vurulur gösterdi bize.
<laughs>
Kafaya dikkat edin abi.
Dikkat et.
Dikkat et dikkat et.
Dikkat et.
Aynen. Arkadaşlar şeyin altı, yani teknenin altı bunlardan yüzlerce var. Yüzlerce.
Ver.
Aldı.
Suat abi de aldı bu arada.
Fish, fish.
Aldı.
Suat abi ne geliyor abi?
Allah bilmiyorum. Şey, tuna galiba.
Tuna gibi. Bullfighter yüz altmış. Oo güzel.
Ese es diferente
Boyu
Yo, mayı da olabilir bu.
agarramos
Yukarı yukarı geldi ama zıplamadı.
Sí.
titremesinden sanki tuna gibi ama
Nunca han visto más.
Evet.
Oh, nice one. Butterball. Woohoo!
El palo, pásame el palo.
Mükemmel, mükemmel.
Buna
Kamışıma güvendiğim için kamışla kaldırdım.
Evet.
Kakıç yok.
<laughs>
Ha? Haydar, ah bu Haydar'ı hiç sevmiyorum Haydar'ı. Ha?
Buranın <laughs> milli sporu Haydar. <laughs>
Abi şey de çok güzel. Kamışla kesiyorsun ya.
Evet.
Hiç kakıç vurmadan süper zevkli. Bak bak köpek balığına bak bak.
Abi Allah korusun bir düşsek var ya.
Köpek balığı ısırırsa onları almıyorlar. Ağzında bir parazit olduğu için köpek balığının ete parazit bulaştırdığı için sorduk.
El tarrito, ¿dónde está?
Ee, köpek balığı ısırmazsa alıyorlar. Yellowfin sonuçta. Yenir yani.
İnsan biraz mavi bak, zaten yakın ol.
Yok aynısı. Ha, benimkinin altı mavi galiba.
Berk aldı.
Aldı mı?
Aldı.
Çekimdeydim inşallah yakalamışızdır.
Ha?
<laughs> Kapatamadım çekim zaten. Devam. Gene Tuna abi.
Ha?
Titriyor.
Evet.
Titriyor Tuna.
Biraz biraz daha deminkinden iri gibi.
Kamışın sınırlarını zorluyor ama sınırı yok kamışın. Woohoo! İnanılmaz bir Tuna daha.
<laughs> Haydar Haydar.
Haydar Şov.
Burası nere? Kimin yeri biliyor musun tam? Tahmin et.
Ersan Kotiloğlu mu?
Burası tam Ersan abinin yeri. O çünkü jig ve çok seviyor ve burada bütün av o yönde yani.
<laughs> Popping çok seviyor. Ve her şey var. Suat abi başka bir meraya geldik.
Evet, daha offshore'a çıkıyoruz aslında büyük kılıç marlin için de. Bak tahta var şurada bir tane, gördün mü?
Evet. Büyük kütüğü gösterelim arkadaşlarımıza.
Heh. Okyanusta böyle tahtaların altında balıklar oluyor. Büyük mahiler oluyor. Durup bir deniyoruz şu an onu. Yoksa da av noktamıza gelmedik yani.
Gel bir Suat abinin çok iş yapan, çok sevdiği bir sahtesi. Adam sırtındaki diş izlerini görebilirsiniz. Biz bunu Mauritius'ta, Panama'da, Costa Rica'da her yerde çalıştırdık. Acayip zıpladı.
Bizim Rapalı aldı bu arada.
Evet, Magnum serisi yine Suat Yiğit'in Magnum serisi yine çalıştı.
Kemer yok muymuş abi?
Bak şey, you put it.
Nasıl çekiyoruz bunu?
Wow, yakaladık onu da.
Kakıcı var.
Güzel sıçradı.
Tek tek tek.
Bir taraftan geliyor.
Solda abi.
Geliyor Tamer'im.
Bende o.
Balık çok iyi abi.
Bende o.
Heh.
Tamer abi.
Helal.
Ha, karası.
Güzel bir mahi. Ah. Şey.
İyi, iyi mücadele verdi.
Yakalamak çekmek yormadı da burada yordu bizi. Normalde arkadaşlar kakışta alınca hemen kutu açılır, içine atılır. Kapağı kapatırsın. Çünkü güvertede durduramazsın balığı. O çırpınırken bir geçirir iğneyi sana.
Özellikle bu mayılar abi.
Heh.
Mayı ve Wahoo. Wahoo denk gelirse mesela şu an bitmiştik yani.
Evet gençler. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben kendimi iyi tut, istediğim yani.
Çok şovmen bir balık bu.
Ama iri dedi. Ben görmedim balığı ama.
Adam adam bayağı iri dedi abi. Bakın balık hantal yani, baksana.
Hı.
Büyük bu.
No, no, no more.
No more, no more, no more.
No, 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 no more reel.
Çekme, sarma, sarma.
Büyük balık.
Sarma bayağı büyük abi.
Güzel balık.
Bayağı büyük.
Şunu kim alıyor?
Bayağı büyük. Adam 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 halledeceğim ben dedi. Rahat olun dedi.
Of of.
Uf. Balık çok büyük.
Bayağı büyük. Bayağı büyük beyler.
Evet.
Çek. Ver bana.
Uf. Balık inanılmaz büyük ya.
Abi bunu da direkt resim.
Evet arkadaşlar.
Nice.
Foto.
Şu anda aldık bir tane.
İyi.
Necesitamos.
Yeah.
Tomar fotos. It's muy grande.
Sana inşallah bu çok güzel.
Tamer ne yakaladın ya?
Good one.
Dostum ya, harika ya.
Take the picture now that it has colors.
Yeah, I know. Tamer abi rekor gene Tamer abi de. <laughs>
Gençler. Çok güzel bir heyecan. Görüyorsunuz.
Nasıl?
Çok büyük. Çok büyük.
Beyler çekin.
Harika. Abi müthiş balık. Ne sürüsü bakalım abi.
Beyler çok zengin balıklardan.
Oh.
Onlarca.
Oo, işte, aldı.
Aldım. Aldım.
He got it, he got it.
Aldım.
Aldı. Nice one. Çek abi. Kral. Abi yavaş.
Of. Çok güzel.
Dur.
Bekle.
Dur. Dur.
Little Jack.
Little Jack.
Of of of, şurada bir şey var.
Ah.
Çok büyük balık var şurada.
Release it.
Yeah.
Dur.
Aldım.
Enganchen
<laughs>
Tamer abi. Ama Tamer abi bak seninkine bir şey kovalıyor Tamer abi. Onu almaya çalışsana Tamer abi.
Evet, ben, ben onu almaya çalıştım da olmadı ki.
Bırak yesin. Orkon gibi bir şey.
Tamer abi bırak. Tamer abi çok büyük triple tail.
Triple tail.
Ya ben onu peşine attım.
Bunlar palaz yavruları.
Bak ben şimdi alacağım, ondan alacağım.
Tamer abi <laughs> bağırıyor. Aldım. <laughs>
Tamer atçek yapıyor ya.
Abi şov yapıyor. <laughs>
Bunlar bizim kuzuların küçükleri abi.
Son.
Bak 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 benim şeyi kovalıyor bak. Görüyor musun bak büyüyor.
Oo babaya bak.
Dur, çabuk çıkar.
Babaya at hemen.
Çabuk çıkar, onu alacağım.
Oo, oo çok büyük abi o ya.
Onu alacağım ben.
O çok lezzetli bir balık biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben onu, ben, ben onu attım biliyor musun az önce?
Get tangled, that's deep.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah, I see.
No, but the kid that is throwing
Böyle balıkları topladım.
Tamer abi şov yapıyor şu an.
deep, let him know.
<laughs>
O bayağı büyük.
Tamer full fishler işi yapıyor mu? Ha?
At.
Aha.
Aha Tamer abi işte.
Aa.
Gitti.
Yapma Tamer. Çek.
Dur dur.
Eso es lo que yo decía, que cuidado.
Full fish gitti.
Dur dur alırız, yok yok gitmez. Oraya gider korkar.
Tamer abi şuradaki dev var dev ya. Onu nasıl?
Onu attım ya.
Arkadaşlar dev triple tail. Türkçesini bilmiyorum ama müthiş bir balık.
Dur çekil de şöyle al şey yapalım ya. Oraya gideyim de dur.
Dev.
Beyler bir dakika dur çekelim.
Balıklara bak.
Woo!
Harika.
Altımız balık kaynıyor.
Tamam.
Tamer abi hemen salla.
Alacağım alacağım şu büyüklerden alacağım.
Dur. Hemen salla abi.
Uf of of.
Hemen salla abi. Şurası bak çok iyi. Hemen hemen orası.
Dur burada halat vardı yerde ya.
Yok yok halata geçtik abi.
Şu aşağıya doğru halat gidiyor.
Abi bak çek yukarı doğru. Çek yukarı doğru.
Şöyle halat var orada, korkuyorum. Bu cik çok güzel.
Tamer abi geliyor bir tane.
Burada burada abi burada.
Büyük orada mı?
Ha, dur dur çekil çekil. Büyükler.
Dur dur.
Gancho.
Tamer abi bırak. Tamer abi bırak. Tamer abi bırak. Tamer abi bırak. Bırak insin. Tamer abi insin.
Dediğim ki. Bunu, bunun peşindeyim lan.
Hadi be.
Bunun peşindeyim ya.
Abi müthişti geldi. Abi geliyor. Çek biraz yukarı. Biraz yukarı al. Biraz yukarı al. Biraz yukarı al. Abi bırak aldı. Aldı Tamer abi aldı.
<laughs> Oğlum.
Tamer abi aldı. Tamer abi aldı. Devi aldı.
<laughs>
Suat abi devi aldı.
Göre göre, göre göre aldım ben, göre göre.
Evet, evet.
Göre göre.
Ağzına verdim ya. <laughs>
Woo!
İpe takmayalım da.
Yok yok yok.
Bir dakika abi devam et.
Dur abi.
Devam et. Devam et.
Suat sen de. Suat.
Dur.
Suat sen de.
Let him get in the wheel.
Aman abi kamış kırım.
Dur.
No, no, no.
Aa, koptu.
Gitti mi?
Eee cik acıdım ya. Çok tatlıydı ya.
Abi müthiş balık aldı ama biliyor musun?
Jig gitti.
Ya ağzının içine soktum.
Full fish avlıyor ya. Full fish Arrow serisiydi bu.
Evet. Nasıl kesti onu ya?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ha, düğümden
Nasıl kesti?
Abi balık, balıkla mücadele ettim.
koptu.
Tık kaptım ben ya.
Düğümden koptu.
It's not that big.
Çok büyük değil. Bir tane herhalde kırmızı balık türü. Oo güzel. Fena değil.
No run.
Blue runner. Blue. Aa!
Kaçtı mı?
Kaçtı şurada düştü. Blue runner'dı. Güzel balık, lezzetli balıktı. Olsun sağlık olsun diyoruz. Devam.
Devam.
Dur kimse.
Suat abi.
Bu ne?
Trompet balığı bu.
Bu ne?
<laughs> Trompet balığı bu.
Suat abi ne tuttun ya?
Ne balığı?
Trompet.
Evet.
Çok güzel balık ya. Ne diyorlar buna?
Suat abi fotoğrafını çekeyim onu ya. Dur.
Aynı borazan gibi vurdu. Çok hoşuma gitti.
Yok atamadık kamerayı.
Ha?
Tamam salla.
Hadi gönderelim.
Evet sağlıklı bir şekilde suya iade ettik. Çok güzel yüzüyor ya.
Süper. Çok iyisin dostum.
üç iki bir. Suat abi müthiş bir şey gördük. Oynak. Kuşlar muşlar hepsi orada.
Daha atar atmaz aldı zaten.
Süpersin dostum.
Suat abinin atışına yetişemedim bile.
Oh turna.
Tuna. Öndeki bizim ekipten biri daha aldı.
Ya oh çok.
Oo, oo. Güzel.
Ya. Dolandı şey.
Tuğra'ya mı? Yok kurtuldun.
Gel abi.
Tamam okey. Okey süper. Harika. Müthiş. Renklere bak.
Gençler.
Aldı. Orada Tamer abi balık aldı abi.
Gençler.
Tamer abi aldı. Oo, o da tuna.
¿En qué parte está?
Tuna mı? Çek abi.
Tamer Köseoğlu mücadelede.
Ah, bueno.
Çek abi. Göremiyorum. Balık güzel balık. Güzel ayna yaptı.
Tamer Köseoğlu mücadelede.
Abi bayağı güzel balık aldı Tamer abi ha bu arada. Bayağı iri balık.
Tamam. Alın abi.
Oo tuna, tuna, tuna. It's tuna too. Tamer Köseoğlu'ndan bir tuna daha. Şuraya bakın arkadaşlar, doldurduk. Bunlar sadece tunalar yani. Yanlış anlaşılmasın.
<laughs>
<laughs> Gün sonunda güzel güzel fotoğraflar olacak.
Döndü mü oynak? Ha orada orada. Oynuyor orada.
Estaki. Izquierda. Suat abi devam ediyor. Aksiyon devam. Çok güzel tuna oynağı gördük ya.
Su üstü belli oluyor zaten.
Aa, bak, dalıyor arkada bak, arkada bak. Arkada bak bak bak.
Evet aldı.
Ya
Bak burada aldı.
Aldı.
müthiş.
Gördün mü burada aldı.
<laughs>
Çektim ama çok güzel
<laughs>
Evet ya.
kayıttaydım. Harika.
Dala dala kaptansın.
Ha?
Harika kayıttaydım yani. Kayıttaydım.
Saldır Suat,
Ay ay ay.
Bir tane
saldır Suat. Şu güzelliğe bak.
Sal. Tuna mı?
tuna tuna. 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 Aldı, dur abi. Bekle bekle bekle, getir abi. Yok yok abi getir. Getir abi.
Höwk kamışları.
Haydar, Haydar, Haydar,
Test ediyoruz dostum.
İnanılmaz.
Haydar, Haydar.
Haydar. Haydar.
<laughs>
Öyle.
Can çekişme gitsinlerse yurt dışında hemen söndürmek daha aslında mantıklı yani.
Öldürüyor. Ya bu daha bu daha insani bir yöntem olduğu için.
Daha şey gibi duruyor hani.
Aynen. Aynen.
Boğularak ölmüş gibi oluyor. At devam et diyor abi.
<laughs> Bir anda yargısız infaz oluyor gibi.
Evet.
Ah.
Ah, aldı, yine aldı.
Bunu da aldı.
Aldı.
<laughs>
<laughs>
Yine gö gözümün önünde atladı yine.
Yine aldı.
Şov yapıyor, şov.
Ha?
Revienta esa vaina y cómano.
Şov yapıyor.
Ha?
Hey.
Suat Yiğit'ten şov.
So, you got a fish too? Ha, taktı bu. O da aldı. Bizim ekipten bir kişi daha aldı.
O da aldı.
Evet evet evet. Her yer, her gök balık.
Gitti onunki. O gitti.
Yer gök balık.
Öndeki de aldı.
Her yer tuna. Abi acayip. Oo, bunun boyu da iyi Suat abi.
Bakalım.
Dur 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 bekle abi, bekle bir tane.
Kaldırıyordum güzel ya.
Abi adamlar korkuyor.
Fena boyutuyla.
Bu boy, bu boyda.
Herkes de bir Haydar bal gün girdiler balıklara ya.
Aynen öyle.
Ha, aldı.
Kim aldı?
Another one.
<laughs>
Ne, ne ara attın? Ne ara attın?
Boş yok ki. <laughs> Boş yok ki.
Arkadaş. Gençler. Müthişsiniz ya.
Yeah.
Ahora ponemos.
Divarlar doldu gene. Yalnız burası var ya, tam hakikaten dediğin gibi Ersen abinin, Nail abinin memleketi ya. Tam. Oo, oo, oo. Bu bayağı güçlü abi.
<laughs>
Woohoo! Oo geldi.
Ben ne güzel alıp atacağım bunu ya güverteye.
Dur, dur. He's gonna, he's gonna take it. He's...
Yeah.
All right, this is big, yeah.
Cast, cast, cast.
Abi su yanıyor, yanıyor, atın. At sen de at.
Anlamadım ya. Ben neye dikkat et?
Abi şuraya bak.
Me dio
Abi palamut sürüsüne bakın.
Hey, but careful with the jig.
Sar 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 bir daha at, sar bir daha at, sar bir daha at, sar bir daha at.
Ah.
Birbirimizi yakaladınız. Sar, aşağısı palamut.
Aldım.
Suat abi aldı. Tamer abi de alır. Oo.
Cast the jig. Cast it.
Jig, jig at, jig at oraya diyor.
I'm casting it.
At, oraya at.
Throwing it. No, no de para abajo. Cast.
Adam dur.
No, he gotta throw it like a normal lure.
Şöyle bir tane değişik bir balık yakalasan abi şu sürü içinden harika olacak.
Aldım.
Aldı. Suat abi aldı.
Aldım. Aldım. Aldım.
Oo büyük mü?
Evet.
Bu büyük.
Ne bu?
Grande, grande tuna.
Bayağı büyük tuna diyor abi. Tamer abi kaçırdı.
Evet. Açığa gitti balık. Daire çiziyor.
Haydar'ı hazırladı abi adam. Balık büyük diyor. <laughs>
Gençler tamam mücadelede.
Tamer Köseoğlu aldı mı?
Gençler tamam mücadelede.
Suat abininki bayağı büyük yalnız.
Dönüşüm yok.
Bu. O grande.
Dur.
<laughs> Havada.
Woo, muy grande.
Son anda kaptı var ya.
Suat abi şov yaptın resmen ya diyorum bugün.
Sevdim bu popping işini ben ya.
Ya ben de sevdim ama çekim, çekimden atamıyorum. <laughs> Suat abi sen aldın bu arada herhalde.
Ben aldım.
Tamer abi sar. Tamer abi kırmızı, beyaz, siyah her türlü duman atıyor şu an. Balık büyük ama.
Orkid'in mücadeleyi kazandı.
Hey, acá.
Es grande, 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 está aquí, está aquí.
Aldı. Suat Yiğit mücadelede.
Está aquí.
Abi bu zaten karnından geldi. Baksana o yüzden.
Ah kaçtı be.
Grande.
Suat baksana. Karnından yakalanmış.
Suat abi bayağı büyük.
Oo renkli bir şey bu.
Bueno, a ver, a ver el gancho.
Sen de mi aldın? Aldın mı?
Aldım kaçtı yine.
Suat.
Abi herkes balık alıyor. Acayip bir gün ya.
Kaçak bu o yüzden ağırlı.
Sí, ven. Hay una corriente, ¿viste?
Çılgınlığın içine düştük.
Detrás esa rama.
Oo, bütün kuşlar balık var zaten.
Allah'ım.
Claro. ¿Ah? ¿Qué?
Attık ya, we had.
Ah ah ah.
Aldı mı?
Aldı gitti. Bıraktı çıktı.
Eleman da aldı.
Gracias, él.
Aldı. He got it.
Gas. Algo.
Aldı. Aa, atladı. At, ah, aa, aldı bu sefer aldı.
Aldı aldı. Suat abiden canlı çektim, canlı.
Üçüncüyü de aldım yemin ediyorum.
Sí, mira,
Burak çek yavrusunu çek.
Canlı.
Bak şuraya al.
mira, mira, mira. La salsa de que la recoja, Wilmer.
Ya
Ahí agarra la rama.
Oo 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 oo, muy grande.
Wilmer, la salsa que la recoja.
Suat abi bayağı büyük, bayağı büyük balık. Bayağı büyük balık. Gördüm balığı, bayağı büyük. Bayağı büyük bir e, şey, yellowfin. Ya da butterball işte.
Ya.
Baksana kamışa.
Kamışın hakkını verdin Suat Yiğit.
Verdim. Diğer kamış testi geçti.
Nerede? Tuğra mücadelede.
İyi ki getirmiş miyim?
Evet.
<laughs> Kim?
Sí.
Gençler Tuğra'da mücadele.
Tuğra da mı aldı?
Evet.
Tuğra bakalım. Suat, Tuğra da büyük çekiyor. Tuğra kamışı sakın değdirme. Kamışı şeye değdirme sakın demire.
Sonra kaçtı.
Kaçtı mı?
Mücadele bitti.
Mücadeleyi kaybetti. Suat Yiğit mücadeleye devam ediyor.
Orkid'in mücadelede. Teknenin altından çıkarmaya çalışıyorum balığı. Kaptan hiç bakmıyor bize.
Suat büyük galiba bu.
Büyük ama geliyor balık.
Sen böyle zorlanmazsın bayağı sen bayağı mücadele verdim orada.
Bayağı büyük, bayağı büyük. Baksana. Huhu.
O konuşuyor orası. Hemen söndü.
Evet, gitti.
Ufak bir okşamak gerekiyor bunun.
Hey, mahi, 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 mahi.
Kim? Kim aldı?
Dorado, dorado.
Dorado mu? Nerede?
Peşindeydi, atladı burada, aldı bak köpük.
Evet. Balığı Dorado'ydu.
Tamer Kaptan aldı.
Hey.
Aldı Dorado.
Aldı. Aldı.
Çek Dora çek. Oo.
Büyük balık. Sar, sar. Oo aldı. Tamer Kaptan bir Dorado da aldı.
Evet.
Kaldır. Evet balık geldi. Dorado. Bu da Dorado. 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 Sar sar sar. Her taraf balık Tamer abi.
Bu Dora ben oltayı arkaya dolaştırdım. Oltayı baştan çevirecek.
Sar baba sar. Seninki şey.
Bu da mı Dorado?
E, yok bu Dorado değil. Tuna. Oo ama bayağı baba tuna ha. Bayağı büyük, bayağı büyük. Abi tam bir action filmi gibiydi.
Bugün de bir yüz, aşağı, yüz atış yaptım aşağı yukarı.
They say we should try going to the rocks to cast the poppers to the cubera to target.
Yaptı. O Kubera'ya gidelim. Kubera zamanı diyor.
Okey, okey.
Popper'la alacağız diyor.
Kuber abi. Doğruydu. Buna doyduk zaten.
Convencido, mano.
Şey güzel
Lo iba persiguiendo. Ante Wilmer, claro.
Tamam dostum.
Abi kamışın ne? Höwk Bullfighter herhalde.
Evet.
yüz yetmiş serisi.
Evet.
Makinemiz ne?
Şey.
Catalina mı?
Daiwa Catalina, Nail amcamın hediyesi.
Evet.
Şunlar da.
Çok istedik, çok çalıştık.
Güzel de ambarladı abi.
Hı hı. Harika bir mücadele veriyor balık.
Kafa atışlarını hissediyor musun Suat abi?
Evet.
Şey.
Oo balık aynı yaptı abi. O Kubera değil, G T abi.
Ah, no, Bluefin Trevally.
G T abi, G T. Woo!
Oh, oh, oh.
<laughs> Çok iyi bir G T abi.
Bu da harika bir balık.
Çok güzel bir şey.
Harika bir balık. G T de olur abi.
Kaçma şansı yok abi. Kaçma şansı yok abi. G T abi.
G T de yok bu şeyde çünkü bizim. Skalada.
Geleyim mi?
Ha?
Ay maşallah be.
Abi.
Süper renkli, ne kadar güzel.
Harika bir balık.
Mor bir rengi var.
Abi bunun hayalini kuruyoruz ne zamandır.
Abi çok güzel bir rengi var ya.
Ay vay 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 vay.
Abi bunu release edeceğiz diyor.
Çok güzelsin ya.
Öyle mi?
Evet. Bana bırak dedi biraz da. Done?
Ya.
Yeah, he's good.
Okey.
Hakikaten.
Nasıl mücadele?
Güçlü.
Çok iyi.
Suat abi şu anda Kolombiya'yı e, kısaca özetler misin? <laughs>
Nasıl öyle?
Sen biliyorsun.
Atacak balık yakalıyorsun.
<laughs> Abi inanılmaz güzel geçiyor. Bugün üçüncü günümüz. Üç günde çeşit çeşit birbirinden güzel balıklar tuttuk. En son şimdi sağlık onun adını bilmiyorum. Mor
Bu G T, G T.
G T.
G T mi?
Blue Trevally G T ama o
G T.
Çok güzel bir balıktı. O da
Yani G
familyadan bir balık.
çok güzel balıktı.
T'nin bir çeşidi.
Onu sevdik.
Ee, ne kaldı? Ne kaldı geriye?
Sevdik, fotoğraf çektik, saldık.
Ne kaldı geriye?
Geri
Kubera.
Kubera.
kubera, evet. Bir kubera var.
Evet.
Onda hedefimiz o.
Evet, denemeye devam. Rast gelsin abi.
Eyvallah. Sağ ol dostum.
Çalışmaya devam beyler. Çalışmadan olmuyor bu iş. Rooster geliyor bir tane galiba.
Abi Rooster neye benziyor?
Akya mı?
Evet.
Video çek.
Akya'ya benziyor ama Akya'nın böyle yakışıklısı, sırtında böyle dikenleri falan var. Diken gibi.
Var mı bizim çeterede?
Abi sola bakın, sola bakın.
Of uçuyor.
Balyolar bize daldı. <laughs> Tekneye balyolar geliyor abi.
Abi tekneyi yan döndürse ya, motorlara doğru çekiyorum ya. Ah gitti.
Gitti. Ha, lost.
Gitti.
Gone. Hadi be.
Burada gitti be.
Neyse.
Evet sevgili dostlarım, Kolombiya'da bir av gününü daha bitirdik. Müthiş bir gün oldu Tamer'im. Berk, Tuğra mükemmeldi.
Gerçekten.
Yani Tamer müthiş bir dorado çekti. Dev bir dorado çekti. E, saldığımız balık da var. Yakalamadığımız çok güzel balıklar da yakaladık.
Bir tane Blue G T saldık abi.
Ee, ama en güzel tarafı da e, hem jigging hem popping yaptık. Yani bugün popping ve jigging kültürüyle çalıştık. At çek yaptık. Bayağı bir spor yaptık. Bayağı bir hareket yaptık. Valla çok keyifli vakit geçirdik. Deniz güzel, hava güzel. Her şey çok güzeldi. Bizim havamız da güzeldi. Ama bitmedi. Daha yarın da hava devam edeceğiz. Kubere ve tarponun peşine düşeceğiz. Tutamadığımız balıkların peşine düşeceğiz. Ama bu iki günde de bayağı güzel balık tuttuk. Hökleri çalıştırdık bugün. Her türlü aksiyonu yaptık. Çok da güzel çalıştılar. Artık burada videoyu kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Pardon.